Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu'na da kulak verdik. Yine iş dünyasının temsilcilerinden DİSK Başkanı Kani Beko şu anda telefon hattımızda.
Beko kendisi hattımızda. Sivil toplumun en önemli temel unsurlarıyla, borsalarla, odalarla, sendikalarla konuşup onların yaşananlara nasıl baktığını anlamak üzere soracağız. Sayın Beko, duyabiliyor musunuz?
Evet, duyuyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun katıldığınız için yayınımıza. Siz diyorsunuz ki internet sitenizde yaptığınız açıklamada darbelerden ve baskı rejimlerinden en büyük zararı görmüş, faaliyetleri durdurulmuş, idamlarla yargılanmış bir işçi örgütü olan DİSK bu tip girişimlerin zararının farkında olduğu için karşı duruyor diyorsunuz. Tecrübe, ne tecrübe etmişti DİSK? Bugüne o tecrübeyle nasıl bakıyorsunuz? Dünden beri yaşananlara ne söylüyorsunuz?
Ya öncelikle siz de biliyorsunuz 1980 darbesinde tabii ki Türkiye'de eşitlik, özgürlük, demokrasi, barış ve kardeşlik mücadelesi verenler de çok büyük kayıplar elde etmişlerdi. Biz de Devrimci Sendikalar Konfederasyonu olarak önder ve lider konumdaki yöneticilerimiz 4,5 yıl cezaevine gönderildi. Devrimci Sendikalar Konfederasyonumuz 12 yıl kapatıldı ve binlerce arkadaşımız mağdur oldu. Gözaltılar, idamlar. Biz bunları yaşayan bir ülke olarak gerçekten bir daha DİSK olarak kesinlikle yaşanmasına karşıyız. Türkiye'nin içinden geçtiği bu zorlu ve kritik dönemde gerekçesi ne olursa olsun hiçbir kimse kendini halkın iradesi yerine koymamalı. Türkiye'nin acilen çoğulcu ve özgürlükçü bir demokrasiye, iç ve dış barışa, evrensel demokratik değerlere ve sözleşmelere kesinlikle uyum sağlamaya ihtiyacı vardır. Demokratik siyaset dışındaki başarılı olmuş veya olmamış darbelere DİSK her zaman karşıdır. Parlamenter demokrasinin vazgeçilmesi olan yurttaşların iradesine bağlı olduğunu ifade etmek istiyorum. Bu ülke darbelerden çok çekmiştir. Aynı sıkıntıların yaşanmamasını kesinlikle istemiyoruz. Cumhuriyete ve demokrasiye kesinlikle biz DİSK ailesi olarak sahip çıkacağız. Siz de biliyorsunuz bizim ülkemizde demokrasi, insan hakları, barış, kardeşlik, sendikal hak ve özgürlükler mücadelesi veren arkadaşlarımız ben Türkiye ile
Ve affınıza sığınarak bir virgül koyayım çünkü önemli bir son dakika gelişmesi var. Ekrandan da paylaşıyoruz. Bizi radyodan dinleyenler için söyleyelim. HSYK 2745 hakim ve savcıyı açığa aldı. Böyle bir son dakika bilgisi var. HSYK 2745 hakim ve